Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte T R T Çocuğa özel bir oyun oynayacağız. İsmi Tel Ali kelime oyunu. Şimdi hemen açıyorum. Şurada Tel Ali.
Aradığımız gizli kelime eski bir meslek. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun sonunda.
Evet, Tel Ali böyle kelimeleri söylüyor. Biz de ona göre cevaplıyoruz. Çok iyi bir oyun. Size öneririm yani.
Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin sonlarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Maalesef değil. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılı. Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi. Maalesef değil. Doğru. Doğru. Maalesef değil. Maalesef değil. Maalesef değil. Doğru.
Doğru. Maalesef değil. Maalesef değil. Doğru. Doğru. Maalesef değil.
Kaybettik.
Aradığımız gizli kelime eski bir meslek. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Maalesef değil. Bu sesli harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız gizli kelime eski bir çocuk oyunu. Maalesef değil. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında. Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın. Aradığımız kelime bir masal kahramanı.
Evet, Tel Ali bize bir masal kahramanından söz etti.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında. Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Evet, şurada diyor ki zekası ve kurnazlığıyla ünlü bir Türk masal kahramanı.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Maalesef değil. Yaşasın. Çok başarılısın.
Evet arkadaşlar, videomuzda sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.